BioNTech bir doz fazlasından.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Var mı kimse? Var mı öyle?
Geçmiş olsun teyzeciğim. Bir gün boyunca duş almıyorsun. on beş dakika boyunca da buralarda olalım. Herhangi bir yere ayrılmıyor.
Allah Allah.
Ben çekeceğim.
Bize verdik. Onun için bayağı bir kalabalık yani. E siz de biraz gençsiniz, isterseniz Allah
Sinovac mı BioNTech mi yapacağız?
BioNTech istedi. İlk iki dozuna Sinovac olmuş. Üçüncü aşısı. Üçüncü aşısını da BioNTech istedi.
BioNTech istedi.
Bir gün boyunca duş almıyorsun teyzeciğim. Ağrın olunca da sadece parol. Tamam.
İmam çay hazırlıyor mu?
on beş yirmi dakika burada bekleyeceğiz.
Çay, su, bir de su getirsin.
Vereyim, bekleyin biraz. Kimliğini getir, öyle bakalım.
Kimlik burada değil. Benim yerim burada değil, çarşıda ne var?
Kalp hastalığı var, öyle mi? Kalp hastalığı varsa hastanede yaptırman daha uygun olur. Hastanede yaptır.
Takamamışlar. Ne yapacaksınız hocam?
Arkadaştan T C'sini istedim, T C'sini söyleyecek.
Tamam. Dur teyze, bir numaradan kontrol edelim.
Ben bu beşinci yılım.
Tamam. O bir saniye kapatmayın, ben oğluna
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu taraftan alsak.
T C'sini de alabilirsin. Onu, onun meselesini de alabilirsin. Orası şu çekemiyor mu?
Tamam.
Ben hiç yapmadım.
Evet.
Ben korkuyorum.
Teyzeciğim bu elini göğsüne koy.
elli dokuz, elli sekiz, elli. Evet.
Hemşire hanım yan dur. Heh, yan dur. Evet. Evet evet.
Tamam, geçmiş olsun teyzeciğim.
Sağ olasın.
Sorun yok.
Bak bir sefer ne zaman gelir?
Şimdi ben sana söyleyeceğim.
Sistem kaydını da çekecek misiniz?
Bir sefer ne zaman gelemem?
yirmi sekiz gün sonra söyleyeceğim. Bu şekilde
Kağıt yaz bana bir.
Tamam, sana şimdi yazıp vereceğim. Sen bugün duş alma.
Ne?
Bugün duş alma.
Sorun yok.
Duş alma, banyo yapma bugün.
Ha, bugün bunu yapmam.
Evet, bugün banyo yapma.
Özlem Tamam.
Bugün banyo yapma, kolunda ağrı olabilir. Şişme olursa bir buzu peçeteye sarıp buraya
Ha, o zaman ne zaman gelir?
Ee, oğluna söyleyin.
Yazıp veriyorum
dokuz Ekim ikinci doz.
Şimdi sana yazıp vereceğim. Kağıda yazıp
Kağıt bana ya da o zaman gelen buraya.
Tamam.
Sağ olasın, Allah keder.
Hemen veriyorum.
Bu neyi burada anamın? Sekte tercih etsen insan yani.
Vallahi iyidir ben ne bileyim. Eke hasta olmayayım.
İnşallah olmayacağım.
Vallahi işte hasta olsun yapma. Allah razı olsun, Allah keder vermesin.
Amin amin.
Ben, ben burada durdum, vallahi yapmadım hiç. Aramadı hiç. Ne bana da bu vurmamış ya. Ma niye ağlamadın?
Yaptım teyze, kameralar eşliğinde yaptık o kadar. <laughs> Kanıt var.
Ha, yapmadınız mı diyor.
Ya hiç ağrımadı,
Evet.
Vallahi hiç ağlamadım.
yapmadı.
Sen kadar tercih kurkarım.
Teyzeciğim buraya bir imzanı da at.
Hey!
Buraya bir imza.
İmzalama.
Evet, bir çizgi.
Ne ben bilmiyorum ha.
Şuraya bir çizgi çek.
Oldu.
Heh.
Ha.
Bu da ikinci doz tarihi.
Ne zaman gelemem?
dokuz Ekim.
Ha.
dokuz Ekim, tamam.
Burada, burada yazıyor.
E bekleyin bekleyin.
Evdekilere göster, ona göre gönderirler.
Ya ya. Çocuklarımı param. Ben iş yaptım, işte hiç fırsat, fırsat vermedim. İş yaptı, iş.
Sen mi? Onu söyle bak.
Ha, vurdu. Benim, benim oğlum dedi git, ben gitmedim ha. Ha?
Teyzeciğim gel sen dinlenmede burada on on beş dakika.
Vallahi ya keder vermedi.
Üçüncü dozun gelmiş olabilir T C'ni sen. Tamam. Üçüncü dozun gelmiştir şimdi. Senin T C'ni bulabilir misin bir yerde?
Elazığ olarak da biz yine e, sağlık camiamız e, bu konuda çok büyük bir gayret sarf etti. Bugün itibariyle aşılamada yüzde yetmiş üç buçuk civarındayız. altı yüz kırk dört bin sekiz yüz aşı yapılmış bugün. İnşallah bu sayıyı daha çok arttırmak niyetindeyiz. Vatandaşların tamamına sağlık hizmetlerini ücretsiz vermekle birlikte biz bugün Elazığ'da iki yüz sabit noktada kırk gezici e, ekiple birlikte aşılama çalışması yapıyoruz. Ben bütün vatandaşlarımı, bütün hemşirelerimi aşıya davet ediyorum. Kimin ne söylendiğine bakmayın. Lütfen bir e, oranlama yaptığımızda hastanelerde gördüğümüz oranda aşılananlar, üçüncü doz aşısını yaptıranların özellikle entübe olma ya da vefat sayılarının çok düşük, neredeyse hiç oranında olduğunu görüyoruz. Ve bütün vatandaşlarıma bu konuda duyarlı olmalarını rica ediyorum.
Aşılamada biliyorsunuz e, ciddi bir orana sahibiz. E, sahaya vatandaşlarımıza ulaşıp aşılama oranımızı artırmak için sağ olsun e, şehrimizin ileri gelenlerinin destekleriyle e, sağlıkçı arkadaşlarımızın e, gece gündüz demeden çalışmalarıyla fedakarca faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bugün de e, aşı standımızı burada cemevimizin önünde kurduk. Sağ olsunlar vatandaşlarımız da bir teveccüh gösterdiler. Aşılarımız e, pandemiyle mücadelede e, elimizdeki en önemli e, gücümüz. Aşı olmayanların maalesef e, rahatsızlıklandıklarını, yoğun bakımda, hastanede tedavi gördüklerini, hatta vefat durumlarına şahit oluyoruz. Elazığ aşı oranı e, birinci aşıya göre hesaplanıyor. Elazığ bugün itibariyle yüzde yetmiş üç buçukta, bildiğiniz üzere yüzde yetmiş beşi e, kriter alınıyor. Yüzde yetmiş beşi geçen iller mavi oluyor. Birkaç gün içerisinde e, mavi olacağımıza inanıyorum. Şu anda yüzde yetmiş üç buçuk.